You look lonely. I can fix that.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. Kız arkadaşım Melahat ile birlikte caddeye indik. Bağdat Caddesi'nde mendil satacağım. Bakalım işler nasıl gidecek? İnsanların tepkisi ne olacak? 5 tane mendil aldım. Tanesini 9 TL'ye aldım. 10 liradan satacağım. 1 TL de karım olsun. Benzin alırız. Arkadaşlar 5 tane mendil aldım. Şimdi Bağdat Caddesi'ne girdim. <laughs> Mendil satacağız. Mendilci. Taze taze. Ana bunlar düşmesin. Bir şey diyeceğim, mendiller düşmesin aşkım.
Bana ver.
Sana mı vereyim poşeti?
Yok, poşet değil, içinden ver. 2 2. Bir tanesini de ben veririm.
Dur ben bir tanesini şöyle koyacağım. Arkadan bize çarpmasınlar da. Bir tanesini şöyle koyacağım aynen. Abi mendil istiyor mu diyeceğim.
Diğer dördünü bana ver.
Bence kalsın öyle ya. Böyle aşkım ekmek teknemiz de gözüksün.
Tamam.
<laughs> Ekmek teknemiz de gözüksün. Evet. Bugün cumartesi akşamı bütün İstanbul Bağdat Caddesi'ne inmiştir tahminimce. Bakalım ilk müşterimizi bulalım. Bakalım kime satabiliriz mendillerimizi. Şunlara satalım mı aşkım? Abi kolay gelsin. Mendil alır mıydınız abi? 10 lira.
Abi sağ ol abi.
10 TL abi eve ekmek götüreceğim, yapma öyle.
Ben
Abi ayakkabıma baksana abi. Ayakkabıma bak.
abi.
Ayakkabı alacağım. Bir tane al var ya. 10 TL ya.
Nereye atıyorsun videoyu?
10 TL. YouTube. YTP Furkan. Sen mendilimi al ya. Bırak YouTube'u.
Kanka mendil alırım ama basar giderim, yakalayamaz.
Abi 10 lira ya.
Ne bu? R7 mi R25 mi?
R25. Fakir spor abi. Mendili alırsan R7'ye çıkarız.
Mendil alırım mı? Param yok ama.
Abi 10 TL ya.
Hediye ediyorsan alırım.
Allah çarpsın bana gelişi 9 lira.
Abi ne yapıyorsun biliyor musun?
Yemin ederim 9 lira aldım.
Kızlara yanaş, kızlara yanaş. Bak Kur'an çarpsın.
Abi ben ekmeğimdeyim, ne kızı ya. <laughs> Eve ekmek götüreceğim ya. 10 TL ya. Ya abi ya. Oo.
Fakir fakir bundan para alamaz.
Aşkım satamadık. Niye satamadık ki acaba? Ben yapamıyor muyum bu işi? Selamünaleyküm. Kanka mendil alır mıydın? 10 TL.
Ben seni takip ediyorum ya kanka.
Takip ediyor musun? O zaman bir mendilimi alırsın. <laughs>
Ver bakayım.
Valla bana gelişi 9 liraydı. 10 lira abi.
Kanka yok ki.
Yok mu?
Vallahi yok.
Abi ya o.
Bedava vermiyor musun?
Abi ben 9 liraya aldım. <laughs> Benzin parası çıkarıyor. Piyasa yapacağım. <laughs> Eyvallah kankacığım, kendine iyi bak. <laughs> Aşkım parası çıkmadı ya.
Parası çıktı, bozuk çıkmadı.
<laughs> Abi aa şey deseydim keşke, bozdururum deseydim. Şuna. Abi selamünaleyküm. Abi mendil alır mısın? 10 lira.
İnan cebimde zırnık yok.
Valla. Abi 9 lira olsun sana. Valla ben 9 aldım. Abi zararına vereyim 8 lira. İyi tamam. Eyvallah abi, kolay gelsin. Abi insanlar bunu zararına da almıyor. Ne yapacağız? Abi selamünaleyküm. Abi mendil alır mısın 10 lira?
Nakitimiz yok ya.
10 lira.
Bindiğin motor benden zengin abi. Sen haline baksana 10 liraya satıyor.
Abi eve ekmek götüreceğim öyle deme ya. Valla bana 9'a geldi.
Vallahi billahi nakitimiz yok.
1 lira karım var bu işten. 10 lira abi. Efendim?
Lira iç.
Yok ben alkol kullanmıyorum ya.
Cidden muhtaç mısın?
Benzin alacağım ya, piyasa yapacağım. Caddede piyasa yapacağım. Benzin alacağım onunla. Aşkım bunlar alacak. Abi alacak mı? Abi para üstüm yok.
Katın üstü kat sende.
Valla Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Yavaş git ha kadar.
Tamamdır abi. Aşkım 10 lira kardayız aşkım.
11.
11 pardon. Teşekkür ederim.
O 20 lirayı uçurma bana ver aşkım.
Aşkım banka sen ol. Aynen sana vereyim parayı. Aşkım böyle giderse benzin parası çıkarırız he.
Her hafta uğraşma.
Valla ben sevdim bu işi. Kuryeliği bırakayım bunu yapayım.
Aşkım 20 lirayı uçuracağım.
Ha aynen, dur onu vereyim sana. Stoklarımızı da güncelleyelim aşkım.
Ver. Money'mi ver.
Evet arkadaşlar, kaldı son 4 tane mendilimiz. Şu mendilleri hemen bitirmemiz gerekiyor. Şunlar. Abi selamünaleyküm. Mendil alır mısın abi? 10 lira. Valla. 10 lira mı ver abi? Alacak mı? Almadılar aşkım. Kandırdılar aşkım bizi. Abla selamünaleyküm. Abla mendil alır mısın? Mendil alır mısın 10 lira? Abla 10 lira ya. Eve ekmek götüreceğim, yapma be.
Altındaki motor eve ekmek götürecek motoru değil ama.
Abla iş motorum bu benim. Çalışıyor. Ben akşam işe çıkıyorum. <laughs>
Tribine girdi o.
Ne?
Tribe girdi.
Tribe mi girdi?
Şaka yaptığımızı anlamadı.
<laughs> Acım şaka yapmıyoruz ki, iş yapıyoruz.
Aşkım.
<laughs> Abi selamünaleyküm. Abi mendil alır mısın 10 lira? Eyvallah abi. Aslan abim benim. Bugün işleri iyi aşkım. Abi teşekkür ederim. Oo, bahşiş de verdi. Abi teşekkür ederim cansın. Aşkım biz 10 lira diyoruz da 20'ye satıyoruz. <laughs> Aşkım 40 lira paramız oldu. Dur stokları güncelleyeyim aşkım. Vallahi işleri iyi gidiyor he. Aşkım manileri sana vereyim. Al aşkım. Vallahi iyi oldu ya. Poşeti yırtacağız yoksa. Poşet yırtıldı mı aşkım?
Hayır.
Kaç mendil? 3 mendilimiz kaldı. Aşkım bunları bitirelim, yeni stok alalım. <laughs> Aşkım kapat zincirini gel. Tamam. Kaldı son 3 mendilimiz. Bak bu Suriyeli ablalar almamıştı bizden mendil. Mendilci! Abla mendil alır mısın? 10 lira. Yemek yerken lazım olur. Peki. Aşkım devam et dedi.
Devam et o zaman.
<laughs> Utandın aşkım.
Evet.
Niye? Kanka. Mendil alır mısın 10 lira?
Abi bu da benzin parası da.
Eve ekmek götüreceğim ya.
Ben de çekirdek satayım abi.
Ha, <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Motorlarınız benziyor. Kardeş misiniz?
Ama gibi.
Kurye mi?
Ay, kardeş gibi.
Ha öylesiniz. Mendil ister misiniz? Mendil. Mendil satıyorum kanka. 10 lira. Aha mendilci abi. Meslektaşım benim be. Meslektaşım da aşkım o. Kanka merhaba. Kanka mendil alır mısınız 10 lira?
Abi valla para yok diyorum ya.
Bir tane alın bari be. 10 lira ya.
Stop çekiyoruz abi. Otobüse binmeye para yok.
Valla. Kanka beraber mendil satalım.
<laughs> Yok be abi.
9 liraya alıp 10 liraya satıyoruz.
9 lira. Bak abi.
Ha yo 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 yo. Sen, istersen bedava vereyim.
Yok eyvallah.
Eyvallah kanka. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Aşkım. Çocuklar öğrenciydi ya, paraları yoktu. Abi selamünaleyküm. Mendil alır mısınız 10 lira? Bir tane be. Bir tane ya. Olur. Sağ çekelim, IBAN vereyim. Aşkım IBAN'ı motora mı yazsak? Bence IBAN'ı motora yazalım. Okutup geçsinler. İlla arabacı olması gerek yok ki. Mendil satıyor sonuçta. Ekmek parası. Mendilci. Taze taze yeni mendiller var. Mendilci. Abi selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Abi bir tane mendil alır mısın 10 lira? Bir tane ya. Kayıttayız abi. Vallahi olur. Aa, olur abi, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz abi, kendinize iyi bakın. Eyvallah abim. Aşkım çikolatayla takasa girdik. Dur vereceğim. Arkadaşlar son iki mendilimiz kaldı. Onları da bitirip kendimize benzin alıyoruz. Şunlar nasıl? Merhaba. Mendil alır mısınız 10 TL? Bir tane, son iki tane kalmış, satayım be. Benzin alacağım şuradan.
Benimki de bitiyor biliyor musun?
Son iki tane kalmış 10 TL.
Aynı ya.
Valla. Peki. <laughs> Allah yardımcınız olsun.
O zaman satarsan bir yarı komisyon bana da paylaş.
Tamam. Ne dedi aşkım? Şunlara sorayım. Abi selamünaleyküm. Abi mendil alır mısınız 10 lira? 10 TL. Son iki tane kaldı, satayım ya.
Kanka mendile gerek yok, başkasına verin.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Al aşkım.
Bu videoyu paylaşacağım mı?
Evet. Neden? Yüzünü kapatsam? Ha. Tamam burayı şey yap. Neyse mendilimiz elim. YTP Furkan.
Seni görüyorum bazen.
<laughs> Paylaşayım mı? Son karar mı? Abi yüzünü kapatsam?
Buğulandıracağız. Yüzün gözükmeyecek.
Tamam peki burayı şey yaparız. Görüşürüz, kendine iyi bak. Çok teşekkür ederim. Aşkım 50 milyon para aldık. Dur şu sağdaki Passat'ta soracağım aşkım. Şunlara soracağım. Abi selamünaleyküm. Abi mendil alır mısınız 10 lira? Son iki tane kalmış, satayım be.
Vallahi nakitimiz yok ki bizim.
Valla. Abi 9 lira olsun. Son iki tane kalmış.
Nakitim yok. Nakitin var mı?
Kanka 10 lira ya. Valla. Havale yapın.
Sen bu motorla niye benzin alacak ya?
Benzin alacağım aynen.
Dur bakayım.
Piyasa yapacağım ya.
Ne yapacaksın?
Piyasa yapacağım. Dua ederim size.
Bak abla utandı.
<laughs> O hep utanıyor. Kanka teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Kesene bereket.
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor. YTP Furkan. <laughs> Gör. Evet çıkacaksınız.
Çek bizi böyle bir çek ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar son bir tane mendilimiz kaldı. <laughs> Aşkım. Son bir tane mendilimiz kaldı. Son bir mendil kaldı. Mendilci. Son bir mendil. Abi selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Mendil alır mısınız abi? 10 lira. Son bir tane kaldı. 10 lira. Abi 9 lira olsun sana. Abi teşekkür ederim. Kesene bereket. Kendine iyi bak. Allah aşkım stoğa ekle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bütün mendillerimizi sattık. Bunu da çöpe atalım aşkım. Aşkım kaç paramız var? 70 lira mı? Aynen. 70 TL paramız var. Şimdi bununla gidelim. Doya doya bir benzin alalım aşkım.
Milletten diyorum sigara içmiyorum.
Ha sigara mı isteyelim? Dur iki tane de sigara isteyelim. Aynen.
Çünkü sigara içmem lazım.
Aynen dur şey. Abi iki dal sigaranız var mı ya? İki dal.
Bir tane var elimde sabahtan.
Eyvallah aşkım al. Abi teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Efendim çakmak.
Yok bende.
Vallahi çakmak var mı sende?
Nasıl vereyim? Çantamda.
Ha, yo vermiyoruz bize de vermiyoruz. <laughs> Ha, vermiyoruz vermiyoruz. <laughs> Ay çok iyi değil mi? Son bir dal daha isteyeyim aşkım, onu da kendime.
Neymiş bu?
Bilmiyorum ki. Abi bir dal sigaram var mı ya? Abi iki kişiyiz, varsa iki tane. Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. <laughs> Aşkım işler yolunda. Arkadaşlar şimdi sigaralarımızı aldık. Şimdi gidelim petrolden bir benzinimizi de alalım. Mendil parasıyla. Şuraya durayım mı? Durayım. Aşkım saysana kaç paramız var?
Dur aşkım. Aşkım.
Oo, dur. Kaç paramız var? Aşkım saysana. Ya benzin alacağız. Dur benim de eldivenimi sen çıkarsana. Bakalım kaç paramız var? 20 30 Eldiven var sayamıyorum. 40 50 60 70 lira paramız var. Artı bir çikolatamız, artı 3 sigaramız var. Değil mi?
Doğru. Evet.
Pompacı abiler nerede ya? 70 lira abi. 70.
Abi şöyle vereyim. Doldu mu abi?
Evet.
Ha. Teşekkür ederiz abi. Abi dur. Senin motor geniş abi. <laughs>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hayabusa. Arkadaşlar mendillerimizi sattık. Benzinimizi aldık. Şimdi yola devam edeceğiz ama şu kenarda aldığımız sigaraları da şey yapacağız. Selamünaleyküm. Şu kenarda sigaralarımızı da içeceğiz. Aşkım motor ısındı, biraz dinlensin. Arkadaşlar YouTube videom bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için yorum yapmanız yeterli. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.